Özel Güvenlik Komisyonu'nda toplantıda kimler görev alıyor arkadaşlar? Özel Güvenlik Komisyon toplantısında valinin atadığı bir vali yardımcısı, İl Emniyet'ten bir müdür yardımcısı, İl Jandarmadan bir komutan, Ticaret Odası'ndan bir temsilci ve Sanayi Odası'ndan bir temsilci bulunur. Ayrıca e, talep eden, oraya dilekçe veren kişi de e, bu toplantıya katılabilir. Oy kullanamaz, e, yorum yapamaz. Sadece dinleyici olarak e, Vali Yardımcısı, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma, Ticaret e, ve Sanayi Odası temsilcileriyle birlikte talep eden, dilekçe veren kişi de toplantıda bulunma hakkına sahiptir. E, çoğunluk e, her zaman e, kazanır. Eşitlik durumunda da e, vali yardımcısının olduğu kişi, başkanın olduğu kişi kazandı kabul edilir. Çekimser oy kullanılmaz.